Ben adaletim.
Do it for budget. Hit that whoa, whoa, whoa. V twelve bust it. A P.
Aslan yürekli ilahın gücüne tanık olacaksın.
Hmm, merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün T R Challenger Elo'da T R Gangplank bini. Bak T R Challenger Elo ama adam T R Gangplank birincisi. Nasıl böyle şey yani? Ben beğendim, beğenenler... Dur ya, hemen boş yapmaya başlıyorum. Videonun kendime hakim olamıyorum bazen arkadaşlar. Kusura bakmayın. Türkiye Gangplank birincisine karşı matchup videosu çekiyorum. Aynı zamanda da Challenger Elo'da main hesabımdayım. Şöyle sarı base atalım bakalım nasıl atıyor. Tamam tamam, Q falan atmasın. Ya Gangplank matchup'ı aslında kolay ama bir takım zorlukları var. Adam bizi çok fazla dürtüyor ki Gangplank'in de olayı o biraz. Onun için birazcık sakin oynayacağız. üç levelden sonra biraz daha güçlüyüz. altı levelden sonra güç patlaması yaşıyoruz zaten Gangplank'e karşı. Olay tamamen altı levele kadar farmda geri düşmemek. Zaten altı levelden önce de kesebiliyorsak ne mutlu bize. Gayet gayet güzel oluyor. Birazcık sakin oynayalım. Adam dediğim gibi öyle bir şeyler deneyerek dürtecek zaten bizi. Bu normal bir şey gayet. Koridordur zaten pushluyor. Ya şu an out push kalıyoruz. Out push kalmakta rakip minyonların bizim kulemizin altına gelmesi demek. Sakin oynayacağız. Birazcık direneceğiz. Gerekirse şafan taklidini yapacağız. Adamı kandıracağız ve bir anda keseceğiz. Olay tamamen bundan ibaret. Daha fazla böyle T R Challenger Elo öğretici matchup videolarının devamını gelmesini istiyorsanız şimdiden bir anda bir videoya beğeni bırakırsanız çok güzel olur. Elis bir şeyler denemek istiyor ama o adam beni geçer. Belki hani dürtebilirsin sen onu. Yani tamam, en azından bir tane musibet iksiri yükünü aldı. Benim için yeterli böyle bir şey yapması bile. Tamam, kule altı minyon almak bir tık zor ama elimden geldiğince üstün mekaniklerimi kullanarak almaya çalışıyorum. Üstün mekanikleri öyle parantez içinde söylüyorum bu arada. Hiç sıkıntı yok. Bak bu adam sinirlendi şu anda. İstiyor beni şu anda. Bak kafama varil falan atacak. Aynen öyle bak. Ufak bir şöyle trade'e girebilirim mesela. Bu tarz trade'ler benim işi. Flash atar mı acaba üstüme? Yok, tamam. Girebilirim. Kesme ihtimalim var. Bak manasını harcıyor çünkü. Bu musibet iksiri yükü de kalmadı onun. Farmdan zaten çok fazla geri değilim. Bunları aldığım zaman öne, öne de geçerim. Hiç sıkıntı yok. Şöyle E fullüyoruz bu matchup'ta. Devamlı hasarımız çok önemli çünkü. Yani dediğim gibi arkadaşlar altı levelden önce kesebiliyorsak zaten çok güzel. altı levelden önce kestiğimiz için çok güzel oldu mantık olarak. Gayet güzel. Hızlı bir şekilde base atacağım çünkü adamın teleportu var. Orada durmaya devam edersem teleport avantajını kullanarak bize zorluk çıkartabilir. Orada bu arada tamamen timingle alakalı, yani zamanlamayla alakalı olarak girdim adama. Biraz daha böyle geç girseydim veya erken girseydim adam anlayabilirdi ve kaçabilirdi. Rahat bir şekilde kesebildik adamı, bir anda kandırdım. Bak Ignite'ın avantajı da bu yani tamamen. Adamın W'sunun olmadığını biliyordum. Belki flash atıp kaçabilirdi ama benim de flash'ım vardı. Orada bıraktı onun için. Asıl zorluk şimdi. Biz eğer ki bu adamı altı levelden sonra kesebilirsek adamın oyunu bitiyor. altı levelden sonra kesemezsek biraz zorlanırız. Zor olan tarafı bu zaten. Şu anda aynı zamanda canlı yayındayım bu arada arkadaşlar. Canlı yayınlara da gelmenizi bekliyorum. Her gün gelin. Her gün canlı yayın yapıyorum. Şu anda da canlı yayın. Dur onu söylemiştim zaten. İşte gelin yani. Nonolive Garen For Win destek olun bana ya. Niye kimse destek olmuyor bana? Teşekkür ederim. Bak ben o kadar her gün video atmaya çalışıyorum sizler için. Siz de bunun karşı olarak videoyu be dur beğendiniz zaten. Canlı yayınlara gelin bir de. Teşekkür ederim.
Bu adam benden önce altta ver olabilir bu arada. Çünkü çok fazla avantajı olacak şuradaki minyonlardan dolayı. Hecarim'in midde olduğunu görüyorum. Hala bana gelme riski var. Onun için birazcık dikkatli oynamam gerekiyor. Sıkıntılı bir durumdayım şu anda aslında. Tamam, onu dodge'ladım üstüne yürüyerek. Altta ver oldum. Rahat oynuyorum onun için biraz daha. Şu dakikalar işte benim için çok kritik. Çok rahat bir şekilde gank diyebilirim. Çok rahat bir şekilde gank'e de dodge'layabilirim. Onun için sakin oynamam lazım. Biraz farmda geri düştüm. Çok fazla farm yapamıyorum derken Hecarim'in o... Tamam geliyorum. Koşuyorum oraya. Aha bir yere bir ulti geldi. Dayan kardeşim, zıpla ona. Kandır adamı. Ah be, vuramadı. Öldü galiba ya. Çok zor. Dur arkadan kapı kaçacağım. Bu adam kaçar bu arada. Benden de kaçar ya. Hecarim oynuyor. Hmm, dık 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 yapıp kaçtı. Adamın bilmiyorum bu kadar güçlü olması ilginç. on beş F F yazdı ama Hecarim bozuk bir şampiyon. Yapabilecek çok fazla bir şey yok. Biraz adamı kovaladık. Yapacak bir şey yok. En azından ultisini almış olduk. Hiç gitmeseydim ultisini de atmazdı. İyi yanından bakalım. Biraz zor bir oyun olacak. Ama ben elimden geldiğince bu oyunu taşımaya çalışacağım ve taşıyabileceğimi de düşünüyorum. Tek yapmam gereken bu adamı bir kere daha kesebilmek. Yani hatalı oynarsa az önce yaptığı gibi kesebilirim. Birazcık saygı duyması gerekiyor çünkü bana. Bu arada Gangplank matchup'ına dikkat etmeniz gereken bir tane önemli bir şey var. O da şu. Adam mesela sürekli olarak sizinle takasa girmeye çalışıyor ve varillerini kullanıyor. Eğer ki o adam varile vuramadan, Q atamadan siz varile basic atak atarak varile atmasına engel olursanız baya baya iyi oluyor. Şu an üç varili bana birleştirmeye çalışacak, çarptırmaya çalışacak. Çok fazla canım alamaz şu anda. Zaten mana avantajı olarak da öndeyim adamdan. Bak mesela şu adama Q attığım zaman Q atamıyor o an. Düz vuruş atmak zorunda kalıyor. Düz vuruş hızım da benim daha fazla olduğu için, saldırı hızım daha fazla olduğu için adamdan. Zaten tamamen şunu girmemin neredeydi o ürün ya? Saldırı hızı giriyorum ya, zaten ürünleri görüyorsunuz oyunun başında. O ürünü girmek önemli bu matchup'ta. İki tane A D girmektense derken koydum flash'ı ya. Flash'ı koydum. Flash'ı koymama rağmen bile ölebilirim şu anda. Tamam. Aha. Hmm. Yani, yani en azından hayatta kaldım diyelim. Midi de kesmiş bizim Qiyana, gayet güzel. Ya sıkıntı. Hecarim işte böyle çok rahat bir şekilde gank atabiliyor bana. Hala burada olabilir bu arada. Üstüme ultiyle atlar mı? Çok korkuyorum şu an. Umarım atlamaz. Orada yapabileceğimin en iyisini yaptım bence. Hani belki daha iyi oynasam adamı kesebilirdim de yani zor ya, zor. Bu tarz durumlar zor. Direkt olarak böyle bir gank yerseniz flash atın kaçın. Totemin de yoktu çünkü orada bir şey yapamazdım. Birazcık benim hatamdan kaynaklı bir şey bu. Buraya benim pushlamam gerekiyor. Yoksa koridor çok kötü kalır. En azından kulenin altına gitsin. Ardından da çok hızlı bir şekilde base atacağım. Biraz zor bir oyun oluyor ya. Jungle farkı var çünkü oyunda. Bakalım. Bakalım. Bu arada arkadaşlar direkt olarak Ninja Tabisini çektim. Bunun sebebi adamlar full A D. Full A D'ler, ben de tanki olmak istiyorum bu oyunda. Güçlü olmak istiyorum. Adamlara karşı sağlam bir şekilde aya- ama Ninja Tabim var kardeşim, o ne hasar ya. Bu nedir be kardeşim? Bekle sen bekle. Ya şu pırıltı çok sinir bozucu bir şey ya. Düz vuruş atıyor bu, kendi pasifiyle birlikte de size hasar vuruyor. Biraz yorabiliyor bu tarz durumlarda. Bir de gank falan yedim ya, flash'ım falan gitti şimdi, hiç hoş olmadı bu. Normal şartlarda eğer ki gank yemeseydim o adamı bir şekilde kesebilirdim orada. Onun için böyle zor durumlarda çok fazla yapabileceğimiz bir şey olmuyor. Zor bir matchup aslında bu matchup. Çünkü adam rahat bir şekilde skill kit'i bizi kandırabiliyor ama doğru oynarsak da kazanabiliyoruz. Bak mesela ben bir ve birde ölmedim ve hani adama karşı çok fazla zorlanmıyorum. Farm falan da gayet okey bence şu anda. Biraz daha iyi olabilir ama yavaş yavaş arttırırız onu, bir kere daha kesebilirsem zaten. Sadece tek istediğim Hecarim bana gelme. Aha bitti bir şeyler oluyor. Helal. Çok bozuk şampiyon ya. Bak mesela adam bana varil atmaya çalışırken bir anda varilini kandırıyorum W basarak. Çok fazla hasar çıkartamıyor benim üstümde ama işte devam hasar sıkıntı bu şampiyonun. Siz mesela varili bir kere doşuyorsunuz, sonra bak kaç tane Q attı ben yürürken adam bana. O yanı biraz sıkıntı ama all-in yaparak da kesebiliyoruz. Onu göstereceğim şimdi zaten. Sadece şu anda Hecarim'in burada olmadığından emin olmam lazım. Henüz emin olamadım. Birazcık sakin bir şekilde beklemek zorundayım. Aynen bak biliyordum. Adam buraya geldi, direkt olarak geri çıkıyorum. Eğer ki ben bu adama girseydim ölürdüm. Bu da işte tamamen birazcık oyun bilgisinden kaynaklı. Adamı görmüyordum çünkü burada. Onun için geri çıkıyoruz. Zor ya, böyle baskı halinde oynadığımız zaman çok fazla bir şey yapamıyorum. Aslında ben bu adamı çok rahat bir şekilde kesebilirim şu anda başta olduğu gibi ama işte bu kadar gank yedikten sonra da en azından adam burada kendini gösterdiği zaman bir şey yapamıyorum. Muhtemelen şu anda alameti falan alıyordur diye düşünüyorum. Sıkıntı bir durum. Ben bu adamı kesebilir miyim acaba, onu düşünüyorum. Hop! Bir tane daha. Adalet. Garen'e terbiyesizlik yapmayacaksın kardeşim. Orada beş yüz gold aldım artı iki yüz olarak. Gayet gayet güzel oldu bu. Ben beğendim. Beğenenler videoyu da beğenirse şimdiden. Hani böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olun. Tüm bildirimleri de açık hale getirin ki video attığım zaman direkt olarak haberdar olun. Yoksa bildirim açmazsanız da tüm bildirimleri açık hale getirmezseniz bir ay sonra bile bildirim <laughs> alabiliyorsunuz. Vallahi böyle şeyler yaşanabiliyor gerçekten bazen. Yani benden demesi. Şuradan bir tane plate alacağım. Ardından kaçacağım. Gangplank de geldi. Üçlü kuvveti bitirmiş. Şu an bu adamla savaşamam ben. Beni yener çünkü. Direkt olarak kaçacağım. Aslında Elise baitleyebilirim gelirse. Şöyle arkadan oynasam, kandırsam, şöyle Q atsam. Tamam. Doşladım onu. Üstün yeteneklerimle adam... Aha flash attı. Benim ultim yok ama şu anda. Adamın flash'ını aldım bu arada. Bayağı iyi. Ultim olsa flash'la birlikte keserdim. Ignite'ım olsa zaten keserdim. Gold avantajım çok yüksek olmasına rağmen şu an rahat bir şekilde oynayabiliyorum bu adama karşı diyecekken. Artık o rahat bir şekil olmuyor. Ama Elise baitlemeye çalışıyorum da Hecarim gelirse ölürüz burada ya. Pushlayıp çıkmamız lazım bence. Yat oğlum aşağı, hadi şımarma ya. Ben teknik sıkıntılar yaşıyorum, adam hala benim üstüme oynamaya çalışıyor ya. İnanılmaz, bir de shutdown aldım adamdan. Komedi. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Video için diyorum. Yayın zaten koptu şu anda. Yayın hiçbir şekilde yok şu anda. Bir takım dediğim gibi teknik aksaklıklar yaşıyorum. Ona rağmen şu anda bir şeyler denemeye çalışıyorum. <laughs> Yani umarım kayıt gitmemiştir ya. O kadar anlattım çünkü arkadaşlar. Duyuyorsanız beni duyuyorum yazın. Vallahi şu an ben de ne diyorum bilmiyorum ya. Ben de buradan baskı almaya çalışıyorum da çok zor oyun ya. Bizim çocuklar neden ölüp ölüp duruyor ben anlamadım. Umarım kayıt şu anda devam ediyordur. Kayıta odaklandığım için çok oyuna da bakamadım şu anda. Kötü oldu bu biraz. Bakalım hatamı telafi edip oyunu taşımaya çalışacağım. Şu an bir yüz gold ihtiyacım var benim.
Bu kadar basit işte. Bak dokuz yüz gold aldım. Adam sıçra attı bir de girmek için buraya. Güzel oldu. Ya birazcık sakin oynamaları gerekiyor sadece ya. Burada bir şeyler olmasını istiyorum açıkçası ama yani giremiyorum ki. A D oyuncumuz yok çünkü. A D ve Elise olmadığı için bir şeyler deniyor. Qiyana gerçekten çok güzel oynuyor ama işte iş falan aldılar adamlar. Yani jungle'ımız o kadar kötü ki bu kadar fark olmaması lazım ya. İşte Challenger yolunda kötü yanı bu. Hani bir oyuncu kötüyse oyunu kaybettirmek istiyorsa kaybettiriyor. Tamamen kötü olmasından kaynaklı bir şey bu. Ya kötü olmasa ben bir şey demiyorum. En azından takım arkadaşlarını flameleme. Adam akıllı oyununu oyna yani. Yanlış mıyım? Ne gerek var böyle şeylere? İlginç. Adamlar dördüncü ejderi de alacak bu arada. Ben öndeyim. Gangplank de Nash falan aldı. Asist aldı bir şekilde levelde falan yakaladı beni ama yani işte bu tarz durumlar bir tık üzücü. Geliyorum ona. Hala flash yok bu arada o adamın ama hasar vurmuyor. Bizim A D carry'miz bir tık geri. Beğendim ya. İnanılmaz, inanılmaz. Gayet hoşuma gitti. Buna dön. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Attım ona Ignite'ı. Bu adamı kesmem lazım. Tamam. Ona da Q attım. Tamam, çok iyi koza. Kes bunu. Gayet güzel. Dodge'ladım onun da şeyini derken. Ah, W'm gelse belki bir şeyler yapabilirdim ya. W'm dönmedi. Ya şu an yani dördüncü ejderi de verdik adamlara. Ya bakıyorum karşı kasmayan biri var mı? Şu Gangplank bile adamı üç kere solo killediğim Gangplank bile kastı bir şekilde. LOL yani bir şey diyemiyorum. Takım oyunu olduğu için elden bir şey gelmiyor. Bu kadar büyük bir jungle diff varken oyunda yani zor. A D carry'miz de bu arada kötü oynuyor ya. Gerçekten biraz şanssız bir oyun oldu gibi. En azından matchup'ı gösterdim diye düşünüyorum. Elimden geldiğince yine bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Belki kadim alırsak kazanabiliriz oyunu ama gerçekten adam oynamak istemiyor yani. Oynamak istemeyen birine de elden bir şey gelmiyor. Yani keşke bilgisayarın kontrolü bende olsa oynayabilsem ama maalesef maalesef. Arkadan girsem acaba bir şeyler yapabilir miyim diye düşünüyorum da. Karim benimle kapışmak istiyor. Anlamadım niye benimle kapışmak istiyor. Astım E'ye ulti atıp kaçtı. Bizim herkes ölmüş ya. Bitti bu oyun. Unlucky game deyip geçmek lazım bazen, elden bir şey gelmiyor. Gel seninle kapışalım bari. Şöyle gidiyormuş gibi yapsam. Tak, flash attım bir anda. Kardeşim gel kapışalım. Aha. Hop. Ay. En azından şeref killimi aldım burada. Ya oraya yapabileceğim çok fazla bir şey yok ya. Çok geri yani. bir sekiz yedi kere bu jungle falan zor ya. Bir tık Şanssız bir oyun oldu diyelim. Elden bir şey gelmiyor. Yani adalet. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi gerçekten şanssız bir oyun ya. üç kişi oynuyoruz oyunu. Hatta üç kişi de değil bak. Yok yok üç kişi pardon tamam. Şu ikisi zaten doğuymuş bak. İki tane rezil oyuncu birbiriyle doğu girmiş. Bak oyunculuklarına laf etmiyorum ama hani en azından oyunu oynayan adama saygın olsun yani. Salma şu oyunu. Challenger'da oynuyorsun. Komik bir oyundu. Yani T R Gangplank birincisine karşı oynadım. Laning'de zorlanmadım o kadar gank yememe rağmen herhangi bir baskı almadım çünkü ben ikisinden. Bir kere geldi, onunla da zaten çok azıcık yüzde on on beş canını falan aldı. Bir tık andaki bir oyundu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalda abone ol değilseniz abone olup bildirimleri açın. Discord'da da katıldım, on yedi L P'm gitti. Şanslı oyun. Şu adamı da reportlayacağım. Şöyle Flame Toxic. Umarım chat banı falan yer ki yiyeceğini sanmıyorum. Şanssız oyun. Hasarları da göstereyim şu şekilde. Ya Qiyana ve Bard'ın eline sağlık. Böyle ben kaybettiğim oyunları da yüklüyorum zaten kanala, biliyorsunuz bunu. Böyle videoydu. Daha fazla böyle challenger rezillikleri bak rezillikler diyorum kusura bakmayın. Böyle oyuncuların neyse anladınız siz. İstiyorsanız videoya bir beğeni bırakın. Yorumlara da yazın. Teşekkür ederim.